Gülsümün Sarayi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle bir hamurdan iki farklı pide yapacağız. Pidelerimiz şöyle puf puf yumuşacık, püskül püskül ve çok lezzetli oldular. Ben sizlere her iki pideyi de paylaşacağım. Sizler hangisi kolayınıza gelirse de onu yapın diyeceğim ama pidelerimizin ikisi de gerçekten yapımı çok kolay. Ve hemen tarifimize geçiyoruz. Tarifimiz için bir bardak ılık su, bir yemek kaşığı şeker, bir paket maya, mayamız kırk iki gram. Şayet kuru maya kullanacaksanız iki paket kuru maya kullanmanız gerekiyor. Suyumuz ne sıcak olmalı ne de soğuk olmalı. Sıcak olursaydı mayayı pişirirsiniz, olmaz. Soğuk olursaydı bu kez de hamurumuz kabarmaz. Güzelce çırptıktan sonra on dakika bekletiyoruz. Bekletirken üzerini kapatmamıza hiç gerek yok. Bu şekilde bekletebiliriz. İlk etapta hamur yoğurma kabımızın içerisine yedi bardak un koyacağız. Ben de bu unu ilk kez kullanıyorum. Çünkü ben sürekli söylemiştim ucuz undan kullanıyorum diyerekten. Virüs dolayısıyla ucuz un bulamamıştım. Pahalı un kullandığım için tam ne kadar kullanacağımı bilemedim. O yüzden ilk etapta yedi bardak un koydum. Bu arada söylemeyi de unuttum. Bardak ölçüm iki yüz mililitre su alıyor. yedi bardak unu koydum. sekizinci bardakta gördüğünüz gibi kenarda bekletiyorum. Onu daha sonra yavaş yavaş koyacağım. Bir yemek kaşık tuzu ilave ediyoruz. Tuz ile unumuzu güzelce ilk önce mutlaka karıştırıyoruz. Ortasını şöyle havuz şeklinde açıyoruz. Açmış olduğumuz kısmının içerisine iki bardak süt koyacağız. Sütümüz de mutlaka ılık olmalı. Yarım bardak sıvı yağ koyuyoruz. Şöyle bir yumurtanın sarısını üzerine kullanacağız. Akını da içerisine ilave ediyoruz. Mayamızı da içerisine ilave ettikten sonra çırpma teliyle şöyle güzelce kenardan unları alarak yavaş yavaş karıştırıyoruz. Bunu çırpma teliyle değil de tahta kaşıkla veyahut da elinizle de yapabilirsiniz. Karıştırdıkça hamurumuz ağırlaşacaktır. Belli bir kıvama geldikten sonra telimizi bırakıyoruz ve elimizle yoğurmaya devam ediyoruz. Baktım hamurumuz bayağı bir cıvık, onun için sekizinci bardak unumuzu da azar azar içerisine ilave ettim. Gördüğünüz gibi sekizinci bardak unumuzu da tamamen içerisine ilave ettik. Ben bu arada dokuzuncu bardak unu da doldurdum. Önce birazını ilave ettim. Yani toplam sekiz buçuk bardak un kullanmış olacağım. Daha sonra size göstereceğim ne kadar kullandığımı. Hamurumuzu şöyle güzelce yoğuruyoruz. Ekmek ve pide hamurlarında hamurun çok güzel bir şekilde yoğrulması gerekiyor. Ve yoğururken hafif şöyle elimizi unladıktan sonra güzelce yumruklayarak yoğurmaya devam ediyoruz. En az üç dört dakika hamurumuzun kıvamını alması için çok güzel bir şekilde yoğurmalıyız.
Şöyle yarım bardak unumuz kaldı. Yani toplam sekiz buçuk bardak un kullandık. Hava almayacak bir şekilde üzerine streç folyo ile veyahut da kapağıyla sıkıca kapatıyoruz. Üzerine ikiye katlamış olduğumuz havluyla güzelce sarıyoruz. Sadece bezle sararsanız çabuk kabarmaz ve istediğiniz şekilde olmaz. Mutlaka kalın bir havluyu ikiye katlayın veyahut da battaniyeyle sıkıca sardıktan sonra şöyle kırk beş dakika bekletin. Ben yarım saat beklettim ve şimdi göreceksiniz ne kadar güzel kabardı. Bu hem hamurunuzun nasıl yoğurduğunuza bağlı hem de üzerini sıkıca örtmenizle çok alakalı. Şayet üzerini kalın bir bez ile örterseniz hamurunuz çok çabucak kabaracaktır. Biraz cıvık hamur olduğu için üzerine hamur serpiştirerek hamurumuzu güzelce toparlıyoruz. Üzerine un serpiştirmiş olduğumuz tahtamızın üzerine hamurun hepsini alıyoruz. Tekrar üzerine un serpiştiriyoruz. Şöyle güzelce bir toparlıyoruz. Ve hamurumuzu ortadan ikiye kesiyoruz. Her iki parçayı da şöyle hafif unluyoruz ve avucumuzun içerisine toparlıyoruz. Hamurumuzu toparladıktan sonra tepsimizin içerisine koyuyoruz. Ve elimizle gördüğünüz gibi hafif şöyle bastırarak açtırıyoruz. Üzerinin kabuk bağlamaması için şöyle temiz bir bez ile güzelce örterek kenarlarını hava almayacak bir şekilde kapatıyoruz. En az yirmi yirmi beş dakika bekletiyoruz. Diğer hamurumuzu da diğer tepsinin içerisine koyuyoruz. Aynı şekilde elimizle açtırtıyoruz. Üzerine öncelikle ben yağlı kağıt örttüm. Bezimiz batmasın diye. Daha sonradan üzerine temiz bir bezimizi örtüyoruz. Ve aynı şekilde bunu da bekletiyoruz. Hamurumuz yirmi dakika bekledikten sonra gördüğünüz gibi hamurumuz kabardı. Elimizi güzelce yağlayarak öyle şekil veriyoruz. Şöyle ortasını bastırıyoruz. Kenarlarını kesinlikle bastırmayacağız. Hamurumuz o kadar güzel kabarmış ki ben bastırdıkça görüyorsunuz hamurumuz tekrar yukarıya doğru kalkıyor. Ortasına şekil vermek için ben böyle bir kurabiye aparatı kullandım. Sizler isterseniz farklı aparatlarla farklı şekil verebilirsiniz. Ortasını güzelce bastırdıktan sonra kenarlarına şekil vermek için de tatlı kaşığı kullanıyoruz. Tatlı kaşığımızı şöyle ters çevirerek gördüğünüz gibi aralıklı olarak izler yapıyoruz. Şayet kaşığınız yapışırsa kaşığınızı yağlayabilirsiniz. Ortasına baktım ben, şekli biraz küçük gibi oldu. Şöyle tatlı yapmak için bir demir aletim vardı. Onunla ortasına iz yaptım. Ve şimdi kalan boşluğa da üç parmağımızı kullanarak şekillendiriyoruz. üç parmağımıza gördüğünüz şekilde sıkıyoruz.
Dost olay boşluk yerlere aynı şekli veriyoruz. Bir de bu açıdan görmenizi istiyorum. Üç parmağımız ile sıkarak sıkıştırıyoruz. Yumurta sarısının içerisine biraz süt, biraz da şöyle sıvı yağ koyuyoruz ve güzelce çırparak karıştırıyoruz. Süt yerine yumurta da kullanabilirsiniz. İster sütle yapın, ister yoğurtla yapın, hiç fark etmez. Yapmış olduğumuz karışımı pidemizin her yerine sürüyoruz. Pidemizin üzeri bayağı yumuşak olduğu için o yüzden fırçayla fazla bastırmadan, iz yapmadan hafif bir şekilde sürüyoruz. Üzerine bol miktarda susam serpiştiriyoruz. Biliyorsunuz pidelerin özelliği zaten üzerindeki çörek otu ve susamıdır. Susam ve çörek otu hem ayrı bir lezzet hem de ayrı bir koku veriyor. Ve gördüğünüz şekilde çörek otunu sadece ortasına ve kenarlarına serpiştirdim. Ve önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında altı üstü kızarana kadar pişiriyoruz. Pişirme süresi her fırına göre değişeceği için dikkatli bir şekilde pişirmeye özen gösteriyoruz. İkinci pidemize şekil vermeden önce üzerine sütlü yumurtalı sosumuzu sürüyoruz. Elimize yapışmaması için elimizi öncelikle yağlıyoruz. Ve daha sonra gördüğünüz gibi kenar kısımlarından bastırarak şekil vermeye başlıyoruz. Daha önceki videomda da belirttiğim gibi kameram benim arada bir kendiliğinden kapanıyor. Yeni bir kamera alma zamanı geldi herhalde. Bu bölümünü yaparken çekmemiş ama tekrar bu bölümü yaparken çekerken iki üç defa kontrol ettim. iki üç defa kamerayı açtım. Ve gördüğünüz şekilde baklava dilimi gibi şekil veriyoruz. Elimizi arada mutlaka yağlamayı unutmuyoruz. Çünkü elimizi yağlamazsaydık şekil verirken elimize yapışacaktır. Bunun için kolaylık olarak elimizi yağlıyoruz. Üzerine bol miktarda çörek otu ve susamdan serpiştiriyoruz. İsterseniz dağınık olarak, isterseniz top top serpiştirebilirsiniz. Yalnız şunu da söylemeliyim. Ee, diğer pidemizi fırına sürdüğümüz gibi bunu yapmıyoruz. Çünkü beklediği zaman kabarır ve şekli bozulabilir. O yüzden pidemizin fırından çıkmasına az bir süre kala baktık ki kızarmaya başladı. O zaman pidemizi yapmaya başlıyoruz ve şekillendiriyoruz. Çörek otunu ben böyle top top üzerine koydum. Fakat sizler isterseniz dağınık bir şekilde de serpiştirebilirsiniz. Kenarlarına susam serpiştirmiştim fakat ortasına sadece çörek otu koymuştum. Ortasına da biraz daha susam serpiştiriyoruz. Bu arada diğer pidemiz pişti. Diğer pidemizi ben fırından çıkarttım. Diğer pidemizi fırından çıkarttıktan sonra aynı derecede, iki yüz yedi derecede yani bu pidemizi de fırına sürüyoruz. Altı üstü kızarana kadar pişiriyoruz. Daha önce de belirttiğim gibi pişirme süresi her fırına göre değişebilir. O yüzden dikkatli ve kontrollü bir şekilde pişirmeye özen gösteriyoruz. Pideler fırından çıktığı gibi hemen servis yapmıyoruz. Parmak uçlarımız ile şöyle suya batırıyoruz ve pidelerimizin üzerine üç dört defa gördüğünüz biçimde su serpiştiriyoruz.
Yumuşak bir pide istiyorsanız bunu mutlaka yapmalısınız ve üzerlerini örtüyoruz. En az şöyle on on beş dakika üzerleri örtülü olarak bekletiyoruz. Üzerine bez örtüp on beş dakika beklettiğimizde pideler içerisine çekecek ve daha yumuşak, böyle daha püskül püskül olacaktır. Şöyle pidemiz pişti ve görselliğini görüyorsunuz. Bir de şöyle dokunarak yumuşaklığını göstermek istiyorum. Pidelerimiz şöyle inanın o kadar yumuşak oldu ki kesinlikle bu pideleri dışarıda asla bulamazsınız. Şöyle pidelerimizi dokunarak size ne kadar yumuşak olduğunu göstermek istiyorum. Ve görüyorsunuz nasıl da puf puf oldu. Diğer pidemizi de görüyorsunuz. Üzeri çok güzel bir şekilde kızardı. Pideleri şöyle üst üste koydum. Nasıl çekeceğimi ben de bilemedim. Önce böyle üst üste koydum. Tabii ki böyle fazla üst üste bırakmayın. Pideleriniz terleyebilir. Şöyle bir de yan yana koydum. Tabii ben çekimlerde nasıl güzel görünür diyerekten kamerada bilemediğim için her şekilde deneyerek sizlere denediğim her şekilde kameraya çekerek göstermek istedim. Pidelerimizin her ikisi de gerçekten muhteşem görünüyor. üç yıl önce de ben bu pideyi yapıp paylaşmıştım. Fakat o zaman daha küçük küçük yapmıştım. Bu kez daha büyük yaptım. Küçük küçük yaptığınız zaman da çok güzel oluyor. Şöyle büyük yaptığınız zaman da çok güzel oluyor. Nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. İsterseniz pidenizi biraz daha küçültüp şekil verebilirsiniz. Veyahut da normal şöyle standart pide büyüklüğünde yapabilirsiniz. Ben şöyle kesip size arasını göstermek istedim. Tabii ki pidemiz çok taze olduğu için bıçakla taze pideyi kesmek çok zor oluyor. Tam düzgün bir şekilde kesilmedi fakat şöyle yumuşaklığını tekrar görün istiyorum. Nasıl da puf puf oldu. Şöyle daha dokunduğunuz gibi yumuşaklığını elinizde zaten hissediyorsunuz. O size ayrı bir his veriyor. Bıçakla kestim ama bir de şöyle size kopararak içerisi nasıl püskül püskül olduğunu göstermek istiyorum. Ve içerisini görüyorsunuz nasıl da püskül püskül pamuk gibi bembeyaz oldular. Hele şöyle kopardığınızda mis gibi burnunuza pide kokusu gelmiyor mu? Hemen şöyle koparıp koparıp yemek istiyorsunuz. Hayırlısıyla bugün ilk sahura kalkacağız ve yarın Ramazan'ın ilk günü. Sahur ve iftar sofralarınızdan bu pideyi eksik etmeyin diyorum ve mutlaka yapın diyorum. Hazır aldığınız hiçbir pide ne bu kadar lezzetli olacaktır ne de bu kadar yumuşak olacaktır. Hem kendiniz yaptığınızda içerisine ne koyduğunu bilecek ve gönül rahatlığıyla yiyeceksiniz. Mutlaka deneyin ve Ramazan boyunca bol bol yapın diyorum. Hatta biraz fazla yapalım, şöyle sokaktan geçen, şöyle durumu pek iyi olmayan birinin eline de bir tane sararak verelim diyorum. Özellikle de bu mübarek Ramazan'da birini sevindirmek ne kadar güzel bir duygu. Hiçbir şey yapamıyorsak yaptığımız pideden bir tane verip bir başkalarını da sevindirebiliriz diyorum.
İnsan birine yardım ettiği zaman içerisinde vermiş olduğu huzuru çok iyi biliyorum ve çok mutlu, çok huzurlu oluyorsunuz. Onun yüzündeki, gözündeki tebessümü gördüğünüz zaman insanın içerisinde inanılmaz bir sevinç ve mutluluk veriyor. Aslında yardım etmek için illaki Ramazan'da beklemek gerekmiyor. Ramazan'ın dışında da aynı yardımları yapabiliriz diyorum. Şöyle çevremize baktığımızda mutlaka yardım edecek biri vardır. Şayet herkes zaten çevresindeki insana yardım ederse dünyada ne fakir kalır ne aç kalır. Yardıma muhtaç olan gördüğümüz insanları Allah yardımcısı olsun diyerekten Allah'a havale etmeyelim. Çünkü Allah bize vermiş ki bizler de diğer yardıma muhtaç olan insanlarla paylaşmamız için. Bu da bizim imtihanımız diyorum. Olanlar olmayanlara verecek ve bu dünyada ne aç kalacak ne de yardıma muhtaç insan kalacak. Ve bir videomuzun daha sonuna geldik. Şimdiden herkese hayırlı ve bereketli Ramazanlar diliyorum. Yardıma muhtaç olan insanları unutmayalım diyorum ve yeni tariflerde görüşmek üzere. Sevdiklerinize sevgiyle, huzurla, hoşça kalın.